Merhabalar Beleş Gaming severler. Bugün sizlerle Tacoma adlı Epic'te beleş olan oyunu inceleyeceğiz. Geçen günlerde Next Up Hero adlı oyunu Cihan abi incelemişti. Kanalda bulabilirsiniz. Şimdi Tacoma adlı oyunun genel özelliklerine bakacağız. Oyunda Windows 7 64 bit, 1.6 GHz Intel i5 eş değeri işlemci, en az 2 GB video RAM'e sahip tüm bileşik veya paylaşımsız ekran kartı, 4 GB RAM ve 11 GB depolama istiyor. Bu minimum ayarlar. Burada da önerilen ayarları bulabilirsiniz. Bu oyunun mağaza sayfası. Ve arkadaşlar, hemen oyuna geçmeden önce söyleyeyim. 60 liralık kupon veriyor 80 lira olan üstü oyunlara. 80 küsür de olabilir, tam hatırlamıyorum. Çok iyi oyunları 20-30 lira gibi fiyatlar alabilirsiniz. Özellikle Far Cry 5 ve AC Odyssey'i öneririm. Şimdi oyuna geçelim. İlk bakış, ilk defa giriyorum arkadaşlar ben de sizlerle.
Lunar Transfer Station Tacoma. Commercial Cargo Transit Facility. Crew evacuated. Station AI offline.
Air supply?
Breathable air on Tacoma for a crew of one should be more than sufficient. Docking now.
Şu an konuştuğumuz yapay zekaymış arkadaşlar. İngilizcem orta seviye. İnternette okuduğum şeylere göre iyi bir İngilizce gerekiyormuş. Benim çevirebildiğim kadar çevirmeye çalışacağım arkadaşlar.
Nice. Thanks, Minnie.
Hey there. Hey there, I'm Steve, and we are the co-founders of Fullbright.
I'm Carla.
And
Bunlar oyun yapımcıları mı?
hey there, I'm Steve, and we are the co-founders of Fullbright, and we want to welcome you to Tacoma's commentary.
I'm Carla.
Sanırım öyle bir şey arkadaşlar. Lan ne vardı orada bir şey? Right mouse 80. Sol tıkla elimize alıyoruz. Sağ tıkla inceliyoruz sanırım. Oo, bayağı bir şey alabiliyoruz. CTRL ile eğiliyor klasik arkadaşlar. Tamam, kapıyı açıyoruz.
Minnie, I'm headed in. Talk to you when I'm back. Don't let anybody scan the ship while I'm gone.
Okay.
Okay.
Hello, I am Odin, Lunar Transfer Station Tacoma's Operational Data Interface Network. I have recorded this message to welcome you, guests, aboard. Before I can set up your station profile, you must register your body positional data with Tacoma's AR tracking systems. Please place your hand on the AR figure's palm.
Elimizi koymamızı istiyor sanırım.
Your body positional data has been registered with Tacoma's AR network.
Bizim
Please sign in to confirm your identity.
bedenimiz girilmiş. Kabul. Şimdi hesabımı gireceğiz.
Thank you.
Evet, imzaladık arkadaşlar.
Welcome aboard. While aboard Tacoma Station, please remember that all activity on this facility is monitored by AR recording. All activity records become sole property of the Venturis Corporation.
Ya, yaptığımız bütün faaliyetler kayıt altına alınıyormuş.
Any questions about privacy and personal rights should be
Çok garip bir oyun ya. Ha, şimdi anladım. Mini oyun yapmışlar galiba arkadaşlar. Taba bastığımda profilimi görüyorum sanırım. Bakayım. 3 gün önce kaydedilmiş bir şeymiş bu galiba.
So, you really miss it, huh?
Well, it just seems like it'd be strange being back on Earth already, after only a year up here.
Really? After all I've had to hear from you about the conditions VT has us working under?
Yeah, but there's that. And then there's this. Yeah, I'll miss it.
<laughs> I can't blame you. So, whether you're getting renewed or not, did you submit your yearly crew member report?
No.
<laughs> Yeah, me neither. Yeah, I think I might go get that done.
Okay, yeah. I probably should too.
Hikayeyi bunlar üzerinden anlatıyor galiba arkadaşlar.
Oh, wait. Is today Obsolescence Day?
Öyle de anladım ben.
Yeah. Didn't Odin give you a job to do?
No.
A computer playing favorites. Oh, well, wonders never cease.
O asansör gibi bir şey bu, evet. 2088'de açılacak diyor galiba.
Personel modüle giriş yapıyormuşuz şu an. Bu ayakkabılar da arkadaşlar yer çekimini, aynen yer çekimini kapatıyor. Bu ne anlamadım. Neyi upload ediyorum şu an, neyi yüklüyorum? Bu da 3 gün önceymiş. Gene kaydetmemi istiyor.
Yearly report to Venturis Corporation, take 3. Odin, have you got me?
I am prepared.
Okay. I'll just have my notes up. <clears throat> Hi there. Evie St. James here,
Bunun bilgisayarına girdik galiba. Ama İngilizcem yetmiyor benim bu oyuna ya. Alt yazısı yok arkadaşlar bu arada.
Administrator of Lunar Transfer Station Tacoma.
Ben aradım bulamadım.
It's been a year now since our crew has cycled on.
Çok güzel olurmuş. Arkadaşlar oyun böyle. Çok da uzun olmasın ilk bakış videosu sonuçta. İlginizi çekiyorsa tabii ki oynayabilirsiniz. Ücretsiz bir oyun sonuçta. Ben oyunu eğer İngilizce iyi bir seviyede olsaydı gerçekten oynamak isterdim. İlgi çekici bir hikayesi var. Hem de bir oturuşta bitirecek bir oyun. Sonuçta 2,5-3 saatlik bir oyun. Şimdilik bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.